Dünya Kupası nedeniyle Süper Lig'e verilen arada Antalya'da kamp dönemi geçiren Beşiktaş, hazırlıklarını sürdürmeye devam ediyor. Siyah beyazlılar bu hazırlık döneminde İstanbulspor, Karagümrük, Charleroi ve Westerlo ile hazırlık karşılaşmaları yaptı. Geçtiğimiz günlerde basın mensuplarının sorularını yanıtlayan tecrübeli teknik adam Şenol Güneş, takımdaki sakat futbolcuların son durumu hakkında bilgi vermişti. Beşiktaş'ın hocası, Umut Meraş ve Josef de Souza'nın önümüzdeki günlerde takıma katılacağını, Rachid Ghezzal'in ise Şubat ayında takımla birlikte olacağını söylemişti. Dünya Kupası'ndan dönen Atiba ve Enekautu takıma katılırken, son olarak Arjantin'e penaltılarda kaybeden Hollanda'da mücadelenin penaltı atışlarına gitmesinde büyük bir katkısı olan ve oyuna girdikten sonra 2 gol atan Wout Weghorst'un ilerleyen günlerden İstanbul'a gelmesi bekleniyor. Fas milli takımıyla Dünya Kupası'na katılan Romain Saiss, ülkesiyle tarih yazmaya devam ediyor. F grubunu 7 puanla lider tamamlamasının ardından İspanya'yı son 16 turunda penaltı atışlarında, Portekiz'i de çeyrek finalde 1-0 geçerek adını yarı finale yazdırdı. Beşiktaş'ın stoperi oynanan tüm karşılaşmalarda gösterdiği performansla dikkatleri üzerinde topladı. Ayrıca Beşiktaş, yarı finale kadar yükselen Romain Saiss için FIFA'dan 635 bin dolar gelir elde etti. Antalya'da kampta bulunan Beşiktaş'ta, teknik heyet ve futbolcular, Fas'ın önceki akşam Portekiz'i yenerek yarı finale çıktığı maçı televizyondan izleyip Romain Saiss destek verdi. Heyecan içinde maçı izleyen siyah beyazlıların, Dünya Kupası'nda yarı finale yükselen Fas'ın elde ettiği tarihi başarıdan büyük mutluluk duydukları ifade edildi. Skorer'de yer alan haberde, Saiss'in sol arka adalesinden yaşadığı ciddi sakatlık ise bu mutluluğa gölge düşürdü. Maçın 51. dakikasında sedyeyle kenara alınan Fas milli takımı kaptanının durumunun ciddi olabileceği aktarıldı. Siyah beyazlılar, Saiss'in uzun süre sahalardan uzak kalmasından endişe ediyor. Deneyimli futbolcu adalesinde yırtık belirlenmesi halinde yaklaşık bir ay siyah beyazlı formadan uzak kalacak. Romain Saiss bu durumda Beşiktaş'ın 25 Aralık'ta Gaziantep, 29 Ocak'ta Adana Demirspor ve 7 Ocak'ta Kasımpaşa ile oynayacağı maçlarda takımdaki yerini alamayacak. Saiss, Portekiz maçından sonra yaptığı açıklamada Fransa ile çarşamba günü oynayacakları yarı final karşılaşmasında forma giymek istediğini söyledi. Deneyimli oyuncu, sakatlığımın durumuna bakacağız ve gerekli testleri yapacağız. Portekiz'e karşı neredeyse 55 dakika tek bacakla oynadım ancak yarı final maçında sahada olmak için her şeyi yapacağım. Takımıma yardım etmek istiyorum dedi. Beşiktaş ile ilgili önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.